Bir saldırı gerçekleştirdi. İki saldırgan polis noktasını, Çağlayan Adliyesi C kapısındaki polis noktasını hedef aldı. 6 kişi yaralandı, 3'ü polis. 6 kişiydi değil mi? 3'ü polis, 3'ü de sivil vatandaş. Bu iki teröriste oraya gitmelerini salık veren elebaşları mümkündür ki şöyle bir motivasyonla gönderdiler onlar oraya. İçeride orası bir mahkeme, adliye sarayı, içeride hakimler var, savcılar var ve sözüm ona kendilerini ilgilendiren bir kararı o saldırıyla etkileyecekler. Yoksa nedir? Bir adliyenin önüne geleceksiniz, ateş edeceksiniz, birkaç kişi yaralanacak, Allah göstermesin ölecek. Ne oldu yani? Ülkeyi mi ele geçireceksiniz? Ne olacak vesaire. Oraya gelmenin motivasyonu bu. Çünkü bütün terör örgütleri taşerondur. Ve bir mesaj içerir. Bir şey söyler. Şimdi seçim sürecindeyiz. Seçime kadar bu saldırılar devam eder. Seçimden sonra bıçak gibi kesilir. Bir şey deniyorlar. Senaryo aynı, senarist aynı. Bugünkü manşetimizi o yüzden o şekilde çıktık. Senaryo aynı, senarist aynı, oyuncular, figüranlar aynı. Her şey aynı. Bir şey farklı. Eski Türkiye yok. Şimdi yapay zeka var, o var, bu var. Daha dikkatli, daha hassas takipler var vesaire. Yapay zekaya soracaklar önce. Oturacaklar, kamera incelemesi yapacaklar. Geriye doğru bakacaklar. İrtibatlarını bulacaklar. Çıktıkları evi, uğradıkları mekanı, her şeyi birkaç saat içerisinde ortalığa dökerler. Sonra operasyonlar başlayacak vesaire. Bu süreçleri de göreceğiz. Ama niye? Hatırlar mısınız? Suud'daki provokasyon sonrasında ısrarla ve inatla ilk andan itibaren bu Türkiye'ye çekilmiş bir operasyondur. Bu çok büyük bir operasyondur. Bu tehlikeli bir operasyondur. Bu altlıktır, bu bir zemindir. Devamı gelecek diye uyarılarda bulunmuştum. Şahitsiniz. Herkes orada başka bir şey konuşurken ben bir tek bunu söyledim. Hiç detaylara, yere, mekana, ayrıntılara girmeden tweetlerimde de bunu söyledim. Ayrıntıdan, olayın içeriğinden bağımsız bu bir operasyondur dedim. Hani aa bak ben dedim. Orasında değilim ya, yok öyle bir derdim. Yani aklı başında herkes görüyor zaten, görür. Yani Turgay Güler olmanıza gerek yok. Bir parça bu ülkeyi tanıyorsanız, bir parça dünyayı tanıyorsanız, bir parça dertliyseniz görürsünüz zaten. Ve sonrasında neler oldu? Bu Suud hadisesinin ardından biri çıktı, yok bu hilafet bayrağı dedi. Bak, hilafet bayrağı, şeriat bayrağı. Hala işte Halk TV'de aynı türküyü söyleyip duruyorlar. Utanmadan aynı türküyü söyleyip duruyorlar. İşte bu yerel seçimde Erdoğan seçimi kazanırsaymış Türkiye'ye şeriat gelirmiş falan gibi ipe sapa gelmez, saçma sapan. Bir Ege diye birisini gördük, gitti. Arapça bilmez. Hilafet bayrağı diye bir şeyin olup olmadığını bilmez. Ömründe görmemiş. Bir adamın elindeki yeşili gördü, kırmızı görmüş, boğa gibi saldırdı. O ülke acayip bir gerildi. Devam ediyor altlıklar. Oradan sonra bir başka Ege çıktı. O da Koç Üniversitesi'nde sen Alevisin, sen Kürtsün diye iddia buydu. Gündeme böyle geldi. Birine saldırdılar, dövdüler, bilmem ne yaptı. Altlık devam ediyor. Şimdi bir tarafta hilafet, hilafet bayrağı falan.
Açıyorlar. Sonra bakıyorsunuz bir de gidiyorlar Alevi'ye, bir Kürt'e saldırıyorlar. Sonra bir de gidiyorlar imama saldırıyorlar. Fatih Camii'nin imamını bıçaklıyorlar. Sonra DAEŞ giriyor, kiliseye saldırıyor. Santa Maria Kilisesi'ne gidiyor. Orada bir Alevi'yi öldürüyor. DAEŞ, kilise, Alevi vatandaşımızın öldürülmesi. Bu devam ederken Ramazan Hoca'yı biri çıkıyor öldürüyor. Derken DHKPC çıkıyor ve Çağlayan Adliyesi'nin önünde görünüyor. Tüm bunlar olurken içeride bir 5. kol faaliyeti yürüyor. Yok hilafetti, yok şeriattı, yok bilmem neydi vesaire falan. Biz bunu yaşadık. Yaşı bana denk olanlar bilir. Herkes bilir. Ama eski Türkiye yok bak. Her şeyi konuşacağız. Unutmayın. Ama üst başlığımız şu. Ama o eski Türkiye yok. Orta Doğu'da bir takım işler oluyor. Mossad'a yönelik operasyonlar yapıyorsunuz. Irak'a gidiyorsunuz. İbrahim Kalın'ın Irak ziyaretinden bahsediyorum. Orada PKK ile mücadelede bir takım kararlar alıyorsunuz. Bu tartışmaların hepsini, bu olan bitenlerin hepsini vaktiyle yaşadık. Ve bugüne ilişkinde öyle benzerlikler taşıyor ki. Yıl 1993. Sizi şimdi 1993 yılına götüreceğim. Mesela bugün Türkiye'de çok enteresan operasyonlar görüyoruz değil mi? Mossad'a yönelik operasyonlar görüyoruz, mafyaya yönelik operasyonlar görüyoruz, uyuşturucuya yönelik operasyonlar görüyoruz, acayip operasyonlar görüyoruz. Ne yapacak? Diyelim ki mafya, Mossad bu operasyonlar sonrası, aldığı her darbe sonrası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karşısına mafya olarak mı çıkacak? Mümkün değil. Mossad, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karşısına ne yapacak? İsrail ordusuyla mı, İsrail polisiyle mi, Mossad'ın elemanlarıyla mı çıkacak? Aparatlarıyla çıkacak. Bu hep böyle olmuştur. İşte saydık. Ramazan Hoca öldürülüyor. Santa Maria Kilisesi'nde saldırı oluyor. Alevi'ye saldırıyorlar, Hristiyan'a saldırıyorlar, Yahudi'ye saldırıyorlar. Neredeydi? Kocaeli'nde değil mi? Rehin alma hikayesi. Yahudi'ye saldırıyorlar, dindara saldırıyor, Müslümana saldırıyor, polise, askere. O ara bu süreçte terör saldırıları da vardı hatırlayın. PKK bir taraftan, DAEŞ öbür taraftan, DHKPC beri taraftan, işte sayın YPG'si, şusu busu hepsi saldırıya geçiyor. Çünkü ya CIA'nin elinde, ya Mossad'ın elinde, ya bilmem kimin elinde. Seçim satımı halinde bir operasyon çekiliyor Türkiye'ye. Bu bir. İki, Türkiye bir yerde bir şey yapıyor ve canlarını sıkıyor. Az önce söyledim. İşte mafya operasyonları, Mossad operasyon, Orta Doğu'daki hadiseler, Türkiye'nin Irak'taki, Suriye'deki, Yemen'deki rolü, İsrail-Filistin meselesindeki pozisyonu, bunların hepsini üst üste koyun. Türkiye birilerinin canını sıkıyor. O halde o birileri de bir şey yapmaya kalkıyor. Üst başlığımız neydi? Ama o eski Türkiye yok artık. Devam edelim.
1993. 93'ün başı. 7 Ocak. Bundan bir ay önce 7 Ocak. Panama bandıralı bir gemi. Lucky S. Çok meşhurdur bu Lucky S. Ondan sonra başka gemiler falan da oldu. 7 Ocak günü Akdeniz açıklarında bu gemiye yönelik nefes kesen bir operasyon düzenlendi. Gemide uyuşturucu vardı. Yaklaşık 15 ton uyuşturucu. Bu uyuşturucuyu vermemek için işte gemiyi batırdılar vesaire ama bizim SAT komandolarımız vesaire bu operasyonu gerçekleştirdi. Bir anda Türkiye'nin gündemine geldi. 15 ton uyuşturucu ele geçirildi. Geminin sahibi işte tutuklandı, 30 yıl hapis aldı vesaire falan, isimleri var yani. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Bu hadise bu uyuşturucu kartelini, işte bunların mafyasını, arkasındakileri falan derinden sarstı. Öyle böyle bir operasyon değildi bu. 93. Yıl 93. Bu operasyondan çok değil, 16-17 gün sonra, 2 hafta sonra diyelim, 24 Ocak tarihinde Ankara'da, soğuk ve karlı bir Ankara, güne Uğur Mumcu'nun bombalı bir saldırıyla katledilmesine uyandı. Uğur Mumcu bu Lucky S operasyondan 2 hafta sonra Ankara'da uğradığı bir bombalı saldırıda hayatını kaybetti. Kimdi Uğur Mumcu? Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarı. Seküler, laik bir aydın. Düğmeye basıldı. İçerideki 5. kol faaliyetini yürütenler. Arkasında hiçbir şey aramadılar. Bu saldırıyla ne amaçlandığına hiç bakmadılar. Çünkü görevleri o değildi. Görevleri aynı yer burada bir teröriste bu bombalı saldırıya yaptırdı. Kendi aparatına. Döndü bu tarafta kendi aparatı yazar çizer aydına da Uğur Mumcu'nun laik, Atatürkçü, Kemalist biri olduğu için İslamcılar tarafından katledildiği yalanını ortaya sürdüler. Cenazesinde kahrolsun şeriat sloganları atıldı. Dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'dı. Kahrolsun şeriat, mollalar İran'a. Allah Allah, acayip böyle. Bu sloganlar atıldı ve toplum laik anti-laik diye ikiye bölündü. Bu öylesine planlı, öylesine ustaca, öylesine alçakça bir operasyondu ki o tarihten sonra toplum bıçak gibi ortadan ikiye bölündü. Bıçak gibi. Az sonra söyleyeceğim, anlatacağım. Bunun bir benzerini 93, 2003, 2013. Tam 20 yıl sonra 2013'te Gezi olaylarında gördük. Aynı sloganlar etrafında döküldüler sokaklara. Toplumu bir kez daha bıçak gibi ortadan ikiye böldüler. Gezi olaylarında polisin tabancasından, FETÖ'cü polislerdi onlar, çıkan her kurşun adrese teslim bir Alevi'ye isabet etti. Dönelim 93'e. Uğur Mumcu suikastinin ardından tam 4 gün sonra bu kez hedef Musevi'ydi. Jack Kamhi 28 Ocak 1993'te İstanbul Beylerbeyi'ndeki evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti.
Bütün dünyanın gözü artık Türkiye'deydi. Türkiye'de dindarlar, laiklik karşıtları, şeriatçılar Uğur Mumcu'yu öldürüyor, Musevi bir iş adamını öldürüyor falan. Hikaye bu. Böyle satır satır, güzel güzel, yumuşak yumuşak kaleme aldılar bu hikayeyi. Yumuşak yumuşak. Ve içerideki 5. kol faaliyeti yürüten alçaklarla birlikte. Halbuki bir tık geri gelelim. Uğur Mumcu PKK terör örgütünün arkasında başta Almanya olmak üzere Avrupalıların olduğunu, bunları söylüyordu. Çekiç güçten şikayet ediyordu. Konu başkaydı. Konunun laiklikle şununla bununla hiç alakası yoktu. Açın bakın videolarını göreceksiniz. Az önce ne dedim? Mossad'a operasyon yaptığınızda, mafyaya operasyon yaptığınızda karşınızda onları görmezsiniz. O gerekçeleri görmezsiniz. Başka bir taşeron, başka bir gerekçeyle mesajını verir. Öyle yaptılar. Refah Partisi'nin iktidara yürüdüğü süreç. Böyle bir süreç. Refah Partisi'nin Erbakan vesaire falan. Derken Türkiye'nin önemli aydınlarından Adnan Kahveci 3 Şubat 93'te şüpheli bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Çok enteresandı. O da tıpkı Uğur Mumcu gibi Kürt raporu üzerinde çalışıyordu. Yani bu sorunun milli çözümüne kafa yoruyordu. Milli çözüm, milli çözüm. Derken Eşref Bitlis, Orgeneral Eşref Bitlis'in 17 Şubat 1993'te uçağı düştü ve Eşref Bitlis şehit oldu. Şüpheli bir uçak düşmesi. Eşref Bitlis, çekiç güçün PKK'ya yardımlarını ve artık Türkiye'de konuşlanmaması gerektiğini haykıran isimlerden biriydi. Onu da ortadan kaldırdılar. Yine 93. Ve 17 Nisan'a geldiğimizde 1993 yılının 17 Nisan'ı. Bahar geldi, çiçekler açmaya başladı. 17 Nisan günü PKK'nın başı Öcalan 16 Nisan 1993'te süresiz ateşkes ilan ettiğini duyurdu. Açıklamayı 17 Nisan günü Şam'da yapacaktı. Gazeteciler ve hatta dönemin vekilleri o gün toplantıya katılmak için yola çıktılar. Henüz Şam'a varılmadan Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın ölüm haberi geldi. Şüpheli bir ölüm. Tam da o güne denk gelen. Türkiye'de kime sorarsanız sorun, Turgut Özal'ın ölümünün normal bir ölüm olmadığını, bir suikast olduğunu söyler. Saç örneği alındı, o örnek çalındı, sonra mezarı açıldı. Sanki merhum, yani biri gelsin benim mezarımı açsın, bir otopsi yapılsın ve zehirlenmem ortaya çıksın dercesine bedeni çürümemişti. Bir su alıyor, bir enteresan bir iş oluyor orada. O su sayesinde bedeni kısmen çürümemişti. FETÖ devredeydi. O da başarılamadı. Sonrasında Ümraniye'de çöplük faciası geldi. 28 Nisan 1993. Hekimbaşı çöplüğünde yaklaşık 4,5 yıl süresince çöplerin kontrolsüz bir şekilde toplanması sonucu biriken metan gazı patladı. 39 insan hayatını kaybetti. Yani biz ne olup bittiğini tartışamadık. Özal'ın ölümünü tartışamadan patlama meydana geldi. Devam edelim. O arada PKK saldırıları oluyor. Süresiz ateşkesten PKK saldırılarına geçilen bir dönem başlıyor. Temmuz ayı geldi. Temmuz ayında Aziz Nesin Sivas'a gidiyor ve Sivas'ta Madımak olayları yaşanıyor. 35, 33 ozan ve 2 otel çalışanı Madımak'taki o elim hadisede ölüyorlar. Bu süreçte bu kez gündeme Alevi-Sünni tartışmaları getiriliyor. İşte ta 93'ün ilk aylarından itibaren başlıyor ve buraya geliyor. Alevi-Sünni tartışmaları. O işte 33 Alevi aydın katledildi. Dönemin Sivas Belediye Başkanı Temel Karamollaoğlu. Ona yönelik işte o kışkırttı, o şöyle oldu falan iddiaları tüm bu süreç devam ederken Madımak olayından az bir süre sonra, 72 saat sonra 5 Temmuz 1993 günü bu kez Erzincan'ın Başbağlar köyüne PKK'lı teröristler gidiyor. Orada köyün erkeklerini meydana topluyor ki birçoğu da işte İstanbul'dan yaz tatili için falan gitmiş insanlar. Ve orada da 33 masum köylü katlediliyor. Başbağlar köylülerinin ortak özelliği o süreçte anlaşılsın diye söyleyeyim. İşte dindar kimlikleri, Refah Partisi'ne yakınlıkları vesaire. Bir sağdan bir soldan hikayesi değil mi? Madımak'ta 33 Alevi, Başbağlar'da 33 Sünni. Öyle güzel karıştırıyor ki Türkiye'yi el. Acayip bir gerilimli bir toplum. Gergin bir toplum. Ve bu bitmeyen suikastler, saldırılar devam ediyor. Diyarbakır Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Bahtiyar Aydın bir suikaste kurban gidiyor. Buna benzer o süreçte bir görünmez el marifetiyle saldırılar devam ediyor. Kanla beslenen terör örgütü 4 Ekim'de Siirt Şirvan'da çoğu kadın ve çocuk 23 kişiyi öldürüyor. 7 Ekim'de Tunceli Pertek'te 4 öğretmeni şehit ediyor. 22 Ekim'de ise Siirt Baykan'da bu kez çoğu bebek 22 köylüyü katlediyor. 25 Ekim'de Erzurum'un Çat ilçesine bağlı Yavi beldesinde terör örgütü PKK bu kez büyük katliamlarından birini daha yapıyor. Köy kahvesini basıyorlar. 35 masum sivil bu baskında katlediliyor. Yaralı sayısı ise resmi kayıplara göre 500 kişi olarak. Yine Eylül'de HEP'in işte bugünkü DEM'in kurucularından Mardin Milletvekili Mehmet Sincar öldürülüyor. Bu cinayet hiç aydınlatılamıyor. 93'teki hiçbir cinayet aydınlatılamıyor. Hepsi faili meçhul kalıyor. 4 Kasım 1993'te Türkiye bu kez yeni bir cinayete uyanıyor.
Hedefine terörün demokrasiyi hedef aldığı bir saldırı. Emekli binbaşı Cem Ersever bu sefer öldürülüyor. Cem Ersever'in ölümünden 10 gün kadar önce de faili meçhul davasında mahkemeye ifade verdiğini biliyoruz Cem Ersever'in. Faili meçhuller konusunda mahkemeye ifade veriyor. 10 gün sonra da katlediliyor. Kapkara bir yıl. 1993. Kapkara. Karanlık bir yıl. Ve o yıl Uğur Mumcu'nun cenazesi bir tarafta. Kahrolsun şeriat diye slogan atılıyor. Sonra Turgut Özal'ın ölümü, tekbirlerle uğurlanan milyonlarca kişinin katıldığı çok daha büyük bir cenaze. Bunlar yarıştırılıyor. Acayip bir iş. Türkiye üzerinde çok oyun oynanan, kafasını kaldırmasına müsaade edilmeyen, ne zaman bir şey yapmak istese çelme takılan bir ülke. İçeriden karıştırıyorlar. Sürekli içeriden karıştırıyorlar. Halk TV'ye bakıyorum. Nereden çıkardınız gözüm? Yok Erdoğan şeriat ilan edecek. Ya böyle söylüyorlar yani, akıl tutulması. Ey CHP'liler, ey CHP'ye gönül verenler, ama yerli milli olanlar, ama vatan derdi olanlar. Kandırılıyorsunuz, farkında değil misiniz? İnatla hayır yok öyle bir şey diyebilirsiniz. Varın değil. Uğur Mumcu CHP'li olduğu için, yahut laik olduğu için, yahut Atatürkçü olduğu için, yahut Kemalist olduğu için katledilmedi. Uğur Mumcu PKK terör örgütünün ilişkilerini, Avrupa ile ilişkilerini, Avrupa'dan aldığı desteği, Almanya'dan aldığı desteği belgelediği için katledildi. Ama sizi kandırdılar. Katil sizi kandırdı ve sokaklara döktü. Kahrolsun şeriat diye bağırdı. Mollalar İran'a diye bağırdınız. Yıl 93. Aradan 20 yıl geçti. Gönül verdiğiniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli isimlerinden biri Eren Erdem çıktı ve Türkiye ile İran karşı karşıya gelirse ben İran'ın safında yer alırım dediniz. O gün mollalar İran'a dediniz. İran'la iyi ilişkiler tuttunuz. Yöneticilerinizi kastediyorum. O gün başörtüsünü tehdit olarak gördünüz. Tehlike olarak gördünüz. Başörtüsüyle savaştınız. Yöneticilerinizi kastediyorum ama siz de yaptıysanız bu savaşı sizi de kastediyorum. Sonra başörtü sorununu biz çözdük diye 30 yıl sonra ortaya çıktınız. Erbakan'a etmediğiniz hakaret, küfür kalmadı. 30 yıl sonra Erbakan'ın takipçileri olduğunu iddia edenlerle kol kola girdiniz. Yetmedi. Saadet Partisi Genel Merkezi önünde Genel Başkanınız Mücahit Kılıçdaroğlu sloganlarıyla karşılandı. Daha sayayım mı? Bunları niye sayıyorum? Sorun yok. Yani Saadet Partisi ile kol kola girmenizde, başörtüsü meselesini çözmenizde, iftar sofralarında bir iftar sofrasından öbürüne koşmanızda, namaz kılmanızda, oruç tutmanızda, dindarla yan yana gelmenizde, İran'la ilişkinizde bir sorun yok. Bunu söylemiyorum. Genel başkanınızın mücahit olmasında, seyit olmasında, hafız olmasında, hacı olmasında bir sorun yok. Bana ne, sana ne, ona ne. Sorun şurada. Sorun yok da. Az öncesinde bunlar yüzünden Türkiye'yi gerdiniz ya. Türkiye'yi karpuz gibi ortadan ikiye böldünüz ya. Demem o ki kandırılıyorsunuz. Görmeyeceksiniz. Yine bana bir sürü laf söyleyeceksiniz. Varın söyleyin.
Ne diyeyim?